Evet. Bugün konumuz Tarsus kazısı.
Şimdi hazır olun. Öyle bir ses kaydı geliyor ki efendim. Haberlere şöyle bir haber düştü. Haberlere şöyle bir haber düştü oldu gibi ama özellikle bu Mersin'deki Tarsus kazısı ile ilgili gizemli kazıda görev alan iki arkeolog canımız tehlikede diyerek açıkladı. Bütün haber sitelerinde vardı. Başka boyuta geçen gizli bir geçit var dediler Tarsus'ta.
Evet.
Haluk Özdil hocamız da, hocamızı çok severiz, araştırmacı yazar. Dedi ki bu arkeologlar bana yıllar önce konuştu. Ben seslerini değiştirerek yayınlıyorum o zaman dedi. Olay ses kaydı geliyor. Hep beraber bir dinleyelim.
Başlı başına bir enerji merkezi olduğu söyleniyor. Böyle bir şey duydunuz mu hiç?
İçeride bana gelen bilgi çok şiddetli bir kulak çınlamasına kazının ilerleyen aşamalarında çok şiddetli bir kulak çınlamasına sebep olan bir durumdan bahsediliyor.
Bu bir frekans yükselişi olabilir mi yer altındaki herhangi bir cihazla?
Mümkündür, olabilir.
Oranın altında yeraltı şehri var diyorsunuz.
Evet, evet, evet.
Burada sizce ne aranıyor? Sanki sizin anlattığınızdan ben bambaşka bir sır aranıyor gibi görüyorum. Doğru mu düşünüyorum yoksa...
Doğru, doğru düşünüyorsunuz hocam.
Burada Haluk Hoca sesleri değiştirmiş, hem kendi hem de gizli. Gizemli bir geçit var deniliyor. Berk Hocam, böyle bir geçit var mıdır Tarsus'ta?
Şimdi dinen ya da bilimsel olarak boyutlara, diğer alemlere anlatıldığı gibi inanıyorsanız tabii ki vardır. Yani yoksa zaten birçok şeyi siz yadırgamış olursunuz. Hem dini yadırgamış olursunuz, reddetmiş olursunuz. Değil mi? Diğer ateş alemleri, ruh alemlerini, diğer alemleri, boyutları yani yedi katmanı görmezden gelirsiniz. Ama burada öyle bir geçit var mıdır? Ya da bu bir temsili bir geçit midir? Bir boyut kapısı mıdır? Ya da işte programdan önce konuştuğumuz gibi yedi uyuyanların bulunduğu bölgeye çok yakın bir yerde bugün bilim adamları ispatlamışlar, diyorlar ki yine bizim teorimiz değil. Böyle bazı alanlarda, özellikle derinlerdeki mağaralarda bazı minerallerin ve kaya yapıtlarının etkisiyle zaman biraz daha yavaş geçiyor. Belki orada yavaş geçen zamanla hızlı geçen zaman arasında bir boyut olabilir. Boyut var mı yok mu? Aslında CERN tünelinde 2012'de cihazları karman çorman edip Tanrı Parçacığı adı altında bir şeyle uğraştılar. 10 sene sonra tamir edip 2022'de aradıkları şey boyut değiştirecek olan kara delikti. Ve bunu başardıklarını söylüyorlar şimdi.
Bir de bu ses kaydı 30 dakikalık bir ses kaydı. Biz sadece 30 saniyesini verdik.
Tarsus'taki yer burası bu arada. Mustafa Hoca, burada diyorlar ki bu ses kaydında gizli tanık bir frekans cihazı da vardı diyor.
Nasıl bir frekans cihazı?
Detayları bilmiyoruz. Ama 30 dakikalık ses kaydında bu var.
Şimdi bazı şeyler devlet sırrı kalmak zorundadır. Ben bu konuda çok fazla derinlemesine girmek istemiyorum.
İlerletin o yazıya gelsin istiyorsan.
Fakat burada
Bak çok şiddetli bir kulak çınlaması diyor.
Ben şuna inanıyorum Türker Bey. Bu kazı Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kendi menfaatleri doğrultusunda belli bir zaman dilimi içerisinde sır kalması gereken bir kazı. Benim kişisel görüşümdür.
Az öncekini verin kulak
Fakat bizim yaşadığımız evrende şu an en son teknoloji bizim kullandığımız teknoloji değil. Öncelikle burada bir mutabık olalım. Niye bunda mutabık olalım? Binlerce yıl önce Asur medeniyetinde mi, Sümer medeniyetinde kullanılan çinko piller var, bilgisayar ekranları var, kullanılan malzemeler var. Bunlar Irak'tan kaçırıldı. Berk Hocam'ın yayından önce söylediği gibi. Yine Antik Mısır döneminde kullanılan teknolojiler var. Evet, böyle bir teknoloji.
Yani teknoloji olabilir diyorsunuz.
Tabii.
Günlerde çok önemli bir gelişme oldu. Tarsus dışındaki bir ilden ama orada doğup büyüyen, daha sonra da başka bir yere göç eden bir şahıs aradı. Orta yaşın üzerindeki bir şahıs bu. Dedi ki ben oralarda doğdum, büyüdüm. O evi gördüm. O evin altında ne olduğunu biliyorum. Benim için ilgi çekici bir konuydu ve tabii ki ciddiye almam gerekiyordu. Anlattıkları benim açımdan doğruydu. Çünkü ben Tarsus'a uzanan bir sırrı içeriyor. Benim açımdan çok önemliydi bu konu. Konuyu ve şahsı araştırınca doğruluk payı olduğunu gördüm. Çünkü söylediği yerde yaşamış ve orada bir zaman geçirmiş. Bunun üzerine kendisiyle temasa geçtim. Bu nedenle biraz sonra duyacağınız şeyde bir takım anlatımlar, çocuk sesi çıkacak. Bir takım anlatımlarda kesiklik, hiç duymadığınız, Tarsus kazısıyla ilgili hiç duymadığınız bir takım sırları ortaya dökeceğim. Net olarak anlatacağım. Hadi başlayalım.
Yani çok ben kimseye böyle şey yapmak istemiyorum.
Yok, ben sizin isminizi falan kullanmayacağım o konuda. Çünkü ben bu tür şeylerde çok hani kaynak, birçok gizemli konular anlatan biriyim. Kaynak bende saklı kalır. Rahat anlatabilirsiniz.
Evet, yok. Buldular, bulduklarında hiçbir şey söylemiyorlar.
Evet.
Zaten bulunmamış olsa söylerler. Kimseden ses çıkmıyor. Ben ona telefon ettim. Ya git dedim bakalım ne oluyor falan. Sen dedim şey emniyettesin. Onu dahi yanaştırmadılar.
Anladım.
Hatta bu şey Mersin milletvekili vardı, Apıcı. Onu dahi yanaştırmadılar.
Biliyorum, almadılar içeri. Silahlı adamlar geri çevirdi.
Evet.
Sonra birisi daha oraları gösteriyor. Hiç orayı göstermediler.
Çünkü bize verilen bilgi sadece o yanlış ev. Doğru evi bilmiyoruz biz.
Abi yanlış ev.
Ufak evi. Evet.
Kırmızı ev, evet. Onunla hiçbir alakası yok.
Alakası yok. Yanlış yeri gösteriyorlar bize. Peki sizce o lahiti bulmuşlar mıdır?
Vallahi öyle söyleniyor.
Anladım.
Çok şey bulmuşlar.
O zaman
Bu sene şey katıldı. Hatta bu
Bu lahit derken bu kayıp, hani bir de ahit sandığından söz edilir. Hani biliyorsunuz. Ahit sandığı var Hristiyanlıkta çok, hani İsa'nın ahit sandığından söz edilir. Öyle bir sandık değil değil mi bu sizce?
Yok, öyle değil. Normalinde ta o zamanlar konuşulan kralın altın bir atı varmış. Onu arıyorlar esasında.
Anladım.
En çok o konuşuluyordu.
Şimdi bu
Bir de hani siz şeyden bahsediyorsunuz, hani bu enerji falan şeyler.
Evet. Evet olması lazım. Şimdi burada belki de sizin tahmininizin ötesinde bir şeyler bulundu.
Çok şeyler bulundu orada, çok şey.
Mesela ne bulunmuş olabilir? Söyleyin bana.
Vallahi o heykellerin içinde artık heykelleri ilk kazanları mı çıkardı yoksa ikinci kazanlar mı onu bilmiyorum.
Cinayet işlendiğine göre bayağı bir şey çıktı.
Evet, yalnız bu şeyler o emniyet müdürlerinin elinden alındı galiba. Öyle tahmin ediyorum.
Alındı, bir kısmı bulundu, bir kısmı bulundu, evet alındı.
Evet, o, çünkü elden çıkartamadılar. Yani daha o karıştı ya ortalık.
Evet, ben yazmıştım onu zaten. Pegasus diye bir kitabım var, yazdım orada.
Evet,
Çıkıyor bu kaçak kazıcıların aralarında bir de polis vardı. O polis öldürüldü. Tarsus'taki ev o yüzden gündeme geldi. Bu olayı biliyor musunuz?
Çok şeyler var da söylenmeyecek şeyler de var çok.
Onlar mı çıkardı acaba?
Yani şöyle, evet.
Oradan bir takım hazineleri.
İşte onun için o insanın başını belaya sokacak şeyler de var.
Ha, isimler derseniz o isimleri tahmin edebiliyorum. Gerek yok isimleri.
Evet, isimler
Ne kadar büyük bir sırsa
yok, mecburen edecekler. Mecburen edecekler.
Anlıyorum.
Mecburen edecekler. Çünkü üzerine düşürmedi pek. Çünkü hemen kapatılıyor konu.
Anladım.
Hiçbir gazete şey yapamadı. Hangi bir gazete yazdı ki? Hani birkaç gazete yazdı, hemen kapattılar.
Anladım.
Yani
Anladım.
orada 7 tane kurban kestiler.
Bir dakika, kim kesti o kurbanı?
Hristiyanlar kesti.
Şeyden alttan dehlizler geçer böyle. Evet. Gidiyorsunuz, gidiyorsunuz böyle ama her taraf şey böyle nasıl bir artık diyeyim, orada bir şey var.
Videoyu izlediniz. Tarsus kazısı neydi? Artık hepinizin az çok bir bilgisi var. Yani işte 2019 yılına kadar süren bir kazıdan söz ediyoruz. Hatta 2019'un işte başlarına kadar, 2018'in sonlarına kadar falandı. Yani şöyle bir durum var. Tarsus kazısı hakkında herkesin bir fikri var ama Tarsus kazısının, daha doğrusu Tarsus'un altında gerçek anlamda antik hazinelerin yattığını çoğunuz bilmezsiniz. Bunu ben de yeni öğrenmiş durumdayım. Tarsus'ta özellikle bu kazının yapıldığı bölgede insanlar toprak altında hazineler olduğunu biliyormuş. Biliyor musunuz? Oranın yaşlılarıyla da konuştuğumuzda evet diyorlar, biliyorduk. Ama şöyle bir korkuları var. Eğer bahçeleri ya da tarlaları kazılır da hazine çıkarsa biliyorsunuz bu bir şekilde kamulaştırılıyor bu hazine arazileri. Hani tekrar araştırma yapabilmek adına ve dolayısıyla evlerinden veya mallarından olma korkusu yaşadıkları için bile bile yokluk hayatı yaşayıp oradan hazine çıkarmamayı göze almış büyük bir çoğunluğu. Ancak kaçak kazı yapanlar olmuş mu? Olmuş, evet. Hatta bu işte 2012'deki kazıda ilk kaçak olarak başlıyor. Yani Tarsus kazısının geçmişi aslında çok eskiye dayanıyor. 60'lı yıllarda 5 yaşındaydım dedi. Birlikte annem, babam ve bir kişi daha, o işte evin sahibi olan şahısla birlikte şeye indik dedi. Evin altına bir kapak açıldı. Oradan bir kapak varmış zaten. O kapağı açtık, girdik içeri dedi. Ev sahipleri zaten durumu biliyordu. Göstermek için bizleri de götürdü dedi. Ve oraya doğru yürüdük. Yürüdü, dehlizler vardı dedi. O dehlizlerde yol aldık dedi. Karmaşık dehlizler vardı dedi. Sanki evin altında ikinci bir bina vardı dedi. Sonuçta o dehlizlerden birinden yol aldık ve yol bitti. Yol bittiğimizde karşımıza bir demir kapı çıktı. Ama o demir kapının önünde iki tane zenci heykeli vardı dedi. Siyahi iki tane heykel nöbetçi olarak. Annem onu görünce korktu, babam da korktu dedi. Ve bunun üzerine geri çıkmak istediler, kapıyı açmadan geri çıktılar dedi. Çok korktular dedi. O zaman ben sordum, annem gözcü onlar demiş. Şimdi burada noktalıyorum. Gözcü nedir? Bakın iki tane olay vardır. Gözcü dini kavramda birçok işte semavi kitapta, dinlerde yer alan gözcüler, yani sizi gözetleyen dünya dışı işte ne diyelim ilahi bir takım varlıklar sizi gözetlerler anlamına geliyor.
Bir de ikinci gözcü vardı. Buna konaklar da deniyor bazı şeylerde, ezoterik bilgilerde. Bunlar da aynı şekilde gene gözcülük ya da muhafızlık görevi yaparlar. O içerideki hazineyle ilgili, ancak bunlar da dünya dışı varlıklara ait tanımlamalardır. Bu arkadaşımız bunu ilahi güç olan gözcülerden yana anlattı ama ikinci kavramı da başka gruplar anlatıyor. Onu biliyorum. Buradan dedi korktuk dedi. Çünkü dedi içeri girdiğimiz zaman çarpılacağımızı biliyorduk dedi. Peki dedim, içeride ne vardı? Onu da şöyle anlattı. O yıllar sonra tekrar oraya o ev sahibini bulup beraber görmek istedim. Çıkartmak amacıyla gitmedim dedi. Girdiğimizde dedi bir lahit gördüm dedi. Altındandı dedi sonuçta lahit. Ancak o lahit ne oldu bilmiyorum dedi daha sonra. Sonuçta lahit. Ancak o lahit ne oldu bilmiyorum dedi daha sonra geri çıktık dedi. Çünkü onun içinde ne olduğunu bilmediği için kimse, ayrıca da işte bir takım gizli ve karanlık güçlerin ya da zehirli bir şeylerin olabileceğini düşündükleri için zaten evin sahipleri orayı hiç elletmediler dedi. Dolayısıyla oradan çıktılar ve onlar da zaten bir süre sonra evi terk ettiler dedi. Fakat ev onlarındı dedi. Şimdi bu olaya, detaylara geçmeden evvel gene tanığımın anlattığı bir olayı anlatacağım. O dönem bu evin sahiplerine birileri gelmiş. Yıl 1930. Bu da çok daha geride olan bir olay. 1930-40 arasında. <coughs> Ve şöyle bir şey söylenmiş. Evinizi kazalım altını. Hani gerekiyorsa yıkalım, sorun değil. Size buradan ne çıkarsa yarı yarıya paylaşalım. Hayır, bir şey çıkmazsa size 3 katlı ev yapalım diyen 4 tane Amerikalı gelmiş. Arabalarla gelmişler. Ama ev sahibi, o dönemki kimdir bilmiyorum ev sahibi. Ev sahibi reddetmiş. Demiş ki burası bana atalarımdan kalma. Ben hani babalarımdan, dedelerimden kalma. Ben böyle bir şey istemiyorum. Zenginlik de istemiyorum deyip onları reddetmiş. Bunun üzerine Amerikalılar geri dönmüş. Şimdi hikayemiz burada bitiyor ama asıl olay 2012'de başlıyor. 2012 yılında bir gün gazetelere ve haber bültenlerine, televizyonlardaki bir haber düştü. Şöyle bir haber düştü. Bir polis öldürüldü hazine avcıları tarafından. Önce herkes hazine avcılarını yakalayan, suçüstü yakalayan bir polisin öldürüldüğünü düşünmüştü. Ancak olay öyle değilmiş. Olay bu kitabımda da Kod adı Pegasus'ta da yazdığım gibi meğerse orada hazine avcılarının içinde görevlendirildiği iddia edilen bir polisle hazine avcıları arasında bilinmeyen nedenle çıkan bir tartışma sonucu polisin öldürüldüğü ortaya çıktı. Şimdi Burada bir görev şehidi söz konusu iken sonra bir iddia ortaya atıldı. Bu işin içinde birkaç tane işte görevli gene polis ve komiserlerin olduğu, emniyet amirinin falan olduğu ortaya çıkınca işlerin rengi değişti. Ancak yine de bu konu o dönem kapatıldı. Çünkü söz konusu o işte adı karışan polislerin çoğu 2016'da, 2017'de, daha 16'da daha doğrusu FETÖ'cü olarak tutuklandılar. Aynı suçtan dolayı, Tarsus'taki olaydan ve polisin öldürülmesinden dolayı. O zaman anlaşıldı ki bu işin içinde emniyetteki o FETÖ'cü tutuklanan, şu an hapiste olan kişiler de varmış ve hazine avcılarıyla, yani mafya diyelim ya da hazine avcıları deyin, onlarla birlikte oradan çok sayıda altın, gümüş, kap, kacak ve tablet çıkartmışlar. Peki bunlar ne oldu çıkarttıkları? Önce onu söyleyeyim. O cinayetten sonra, polis cinayetinden sonra hepsi evlerinde tutmuşlar senelerce. Yani yaklaşık 4-5 yıl satamamışlar. Çünkü bunların yurt dışına, Amerika'ya gitmesi gerekiyormuş. FETÖ'ye ait olduğu için. Fakat çıkartamamışlar korkudan. Sınırda yakalanır ya da başka bir yerde yakalanır korkusuyla. Bu nedenle evlerinde hepsi kendilerine ait olan bölümleri saklamışlar. Zaten bu cinayette daha sonra anlaşıldı ki o hazine avcılarıyla işte polisin arasındaki tartışmada paylaşma yüzünden çıkmış. Daha sonra polisin karısının anlattığı ifadeler de basına düştü ve şöyle dedi: eşim dedi yurt dışına kaçmaktan söz ediyordu, kendi payını alıp yurt dışına kaçmaktan söz ediyordu. Karmaşık bir ilişkiler yumağı. Dolayısıyla o eve devlet polis cinayetinden sonra el koymuştu. El koymadı, kapatıldı. Yani kilit vuruldu, giriş çıkış yasaklanmıştı. Ama daha sonra 2016 sonrasında işte 2017 civarının ortalarına doğru bir anda orada bir kazı başlatıldı. Bu seferki kazı devlet eliyle başlatıldı. Çok büyük güvenlik önlemi alınmıştı. Şimdi bu kadar güvenlik önlemini niye alırsınız? Onu söyleyeyim. Eğer burada gerçekten altın sikkeler, işte atıyorum gümüş, altın kupalar falan olsaydı, evet değerli, çok da değerli. İki tane nöbetçi koyarlardı. Bir işte ne diyelim, oraya bir ekip gönderilir, kazı yapılır, çıkartılırdı. Ama buradaki önlemler şeyin çok üzerindeydi. Yani normal bir hani kazının çok daha ötesinde önlemler alınmıştı. Sanki bir devlet başkanının korunması yapılıyordu. Silahlı sivil insanlar, İstihbarat mensupları ve bölgede kuş uçurtulmuyor. O sokaka kimse sokulmuyor, bırakın evin olduğu bölgeye ve aylarca bu devam etti. Hatta hatırlarsınız bir milletvekili de, Mersin milletvekili girmeye çalıştığında onu da engellediler, sokmadılar içeri. Şimdi bu kadar ciddi bir olay yaşandı. Peki bu olay yaşanırken neler oldu orada? Mahallede zaman zaman elektrikler kesildi, iletişim kesildi, tüm telefon hatları, internet hatları kesildi. Yer altından bir takım deprem benzeri titreşimler sürekli hissedildi. Demek ki bir frekans aleti çalıştırılıyordu ya da o aradıkları yerde bir frekans aleti vardı. Bilemiyoruz, hiçbir şey bilemiyoruz o konuda. Sonuçta bunlar yaşandı ve en sonunda işte kazı bittiğinde de iki tane, 3-5 tane gümüş sikke, bir tane altın sikke, işte toprak kaplar bulundu, bir şey altındandı dedi sonuçta.
Şimdi şimdi
Altından
Hocam istihbarat örgütleri doğaüstü varlık
bulundu, bir şey bulunamadı anlamında bir açıklama yapılıp kapatıldı ve unutmayın oradan yüzlerce dolu kamyon dolusu toprak alınıp götürüldü. Jandarma eşliğinde bir bölgeye onun denetimine tekrar boşaltıldı. Boşaltılırken de o toprakların içinde ne var ne yok olduğu bir kez daha kontrol edildi. Çok garip bir kazıydı bu. <clears throat> Şimdi bütün bunlara baktığınız zaman diyorsunuz ki evet oldu bitti ama tanığa dönelim. Bakın tanık yer altındaki büyük bir dehlizler yığınından söz ediyor. Bir tane değil. Yani birçok dehliz olduğunu, arasına girdiğiniz takdirde o dehlizlerden yanlış bir yere saptığınızda kaybolduğunuzu falan söylüyor. Kaybolabileceğinizi, hatta bir dönem 50'li yıllarda bir tane işte o adamın komşusu içeri girmiş ve bir daha izi bulunamamak üzere kaybolmuş. Çok gizemli bir yapı olduğunu söyledi. Ama daha da önemlisi ne biliyor musunuz? O kazı, Tarsus'taki kazı başladıktan bir ay sonra oraya 7 tane rahip kılığında, Hristiyan diyorlar ona, dikkat ederseniz ses kaydında da var. 7 tane rahip kılığında ki Hristiyanlar o şekil gelip kurban kesmez. Hristiyan'da kurban kesimi yoktur. Paganizmde vardır. Gelmişler ve koç kanı akıtmışlar. Ve 7 tane rahip, 7 tane koç kanı. Bunun anlamı nedir? Gelin bakalım. Bunun anlamını anlayabilmek için tarihten bir tane örnek vereceğim. Hitler. Hitler'in yanında da 7 tane rahip ölüsü bulunmuştu öldüğü zaman. Hepsi siyah eldivenli, siyah elbiseli 7 tane rahip. Ve genelde onların da ritüellerinde 7 tane koç kesip kanlarını akıttıklarından söz edilir. Aynı şeyi burada da gördük. O koçların, daha doğrusu kesilip, başları kesilip kanları o toprağa, bahçe toprağına doğru akıtılmış. Çok garip şeyler olduğu kesin orada.
Ve tekrar tanığa dönelim. Benim tanığımız şöyle diyordu. İçeri girdiğimizde diyor iki zenci şeyi vardı, heykeli. Ama asıl aradıkları lahit değildi diyor. Bakın şimdi karşınızda büyük devasa bir lahitten söz ediliyor. Altın. Kim bunu istemez? Yani herkes üzerine atlar. Hazine avcıları olsun, ötekiler olsun. Hatta o dönem işte araştırma yapan o kaçak kazıcılar, yani daha doğrusu işte şeyler, hazineciler. Onlar bile belki de görüp niye ellemediler lahitte? Lahitte ne vardı? Onları korkutan neydi? Bu bilinmiyor. Buraya baktığımız zaman sanki benim Pegasus'ta ikinci tanık, genç bir tanığımdan aldığım bilgilerle yazdığım bu kitaptaki o dünya dışı ya da atıyorum Hitler'den kalmış olan, atıyorum derken Hitler'in de bir şekilde dünya dışı varlıklarla, daha doğrusu dünya dışından bir takım bilgiler alıp uçan daire benzeri ya da frekans cihazları yaptığı biliniyor. Sanki ona ait bir cihaz mı bulundu diye bir soru işareti tabii kafamda yer alıyor. Ama tanığın söyledikleri arasında çok ilginç bir şey var. Bu videoda vardı. Altın attan kralın altın atı dedi. Şimdi bildiğimiz diyelim ki büyük bir altın at ama orada bir lahit var. Şimdi lahiti almayan altın atı niye alsın? Şimdi bunların hepsi baktığınız zaman sanki ezoterik simgeleri çağrıştırıyor. Orada bu kadar gizlilikle, devlet eliyle de yapılan bu kadar büyük gizlilikle ve FETÖ'nün adamlarının 2012'de ta oralara el atıp orada ne aradığını bilmek lazım. Sanki dünya dışı veya dünya ile ilgili şeytani bir yapıya ait bir paganist simge mi aranıyordu ya da bir şey mi aranıyordu, cihaz mı aranıyordu? Bunlar hep soru işareti. Ancak altın at olayına gelirsek, evet altın atı çok düşündüm, çok araştırma yaptım, yapmış olduğum diğer kitaplarda da altın atın tabii ki bir sembolik değeri var. Bakın Anunnakilerde mesela, Anunnaki derken Sümerler'de Anunnaki denen ırk ya da daha doğrusu Anunnaki şeylerinde, tabletlerinde arkalarında kanat resimleri görürsünüz. O aslında o simgesel bir anlatımdır. Onlar melek ya da işte şeytan kanatlı olarak gelmemiştir. Onların gökyüzünden geldiğini anlatan simgesel bir ifadedir o. Yani kanatlı ya da kanada benzer bir şeylerle dünyaya geldiler anlamına gelir bu ezoterizmde sembol anlatım. Şimdi burada da altın at beni o tarafa götürdü. Yani burada altın at bir sembol. Acaba neyin sembolüydü? Yani altın ata baktığımız zaman işte biliyorsunuz aklınıza Truva gelir tahta at olarak. Yani ama altın at sanki bir yeri ele geçirmeye çalışan bir uygarlığın, daha doğrusu bir gücün kullandığı bir simgesel anlatım da olabilir. Çünkü herkesin altın atın peşinde olması, adam çok ısrarla, tanığım bunu çok ısrarla vurguladı. Altın at en önemlisiydi dedi. Orada gördükleri altınlar veya şeyleri çok önemsemediler dedi. Altın at arıyorlardı dedi. Yani sadece altın arasalardı zaten oradaki altınların çoğunu çıkartır götürürler. Hani çıkarmışlar bir kısmını ama hani anladığımız anlamda o lahit demek tonlarca altın demek. Devasa bir lahitten söz ediliyor. Öyle küçük bir şeyden söz edilmiyor. Yani orada siz bir ton örneğin.
Altını bırakır mısınız? Ama bırakmışlar. Altın atın peşine düşmüşler. Burada mesele altın mıydı? Yoksa bambaşka bir gücün temsilcisi olduğuna inanılan altın at mı ya da onun simgelediği bir alet miydi? Ve bu alet gerçekten Hitler döneminden mi kalmıştı? Yoksa dünya dışı zamanında orada yerleşim yokken dünya dışından bir meteor gibi gelip yerin altına saplanan, metrelerce altına, 100 metre 200 metre bilemiyoruz, saplanan bir aletten mi söz ediyorduk? Peki neden tonlarca devlet eliyle yapılan kazıda tonlarca şey çıkartıldı, toprak ve o topraklar giderken tekrar kontrol edildi ve o evle iş bittiği zaman oraya demir karışımlı bir beton döküldü, kazma bile vurduğunuzda geri tepsin diye. Neden bu kadar sıkı önlem alıp yer kapatıldı? İşte videonun sonuna doğru bu soruya ben bir soruyla cevap vereceğim. Belki de insanlığın henüz öğrenmeye hazır olmadığı bir sır var o evde. Geleceğe bıraktılar.